Herkese merhabalar. Tonguç kitaplığında neler var şeklinde mükemmel bir video hazırladık. Hazır mısın Tonguç evladım benim?
Hazırım öğretmenim.
Harikasın, tebrik ediyorum seni. Yaz tatili nasıl geçiyor Tonguç'um?
Sürekli yatıyorum, oyun oynuyorum.
Sürekli yatmak güzel bir şey değil. Sürekli yatıyorum, sürekli oyun oynuyorum. Güzel bir şey değil esasında. Neden? Çünkü tabii ki yaz tatilinde dinleneceğiz. Tabii ki bol bol gezeceğiz, oynayacağız, zıplayacağız. Bunlar bizim hakkımız. Bunu kimse alamaz. Ama burada şu da var. Dinlenirken aynı zamanda kaliteli dinlenmek lazım. Yani oyun oynayacağız, arkadaşlarımızla dışarıda gezeceğiz, bilgisayar oyunları da oynayabiliriz, evde de oynayabiliriz, fark etmez. Ama oyunun haricinde bizim zihnimizi geliştirecek, hayal gücümüzü geliştirecek bir etkinlikte daha bulunmamız lazım. O da nedir Tonguç evladım benim?
Bilgisayar oyunu oynamak.
Hayır, hayır, <laughs> bilgisayar oyunu oynamak değil. Tabii ki bilgisayar oyunu oynamak da bizim için faydalı. YouTube videosu izlemek de bizim için faydalı. Ama burada şu var ki kitap okumak çok çok değerli Tonguç evladım benim. Çünkü kitaplığımızdaki kitaplar bizim hayal gücümüzü geliştiriyor. Bak şöyle bir örnek vereyim sana. Mesela sen şimdi bir video izlediğinde her şey gözünde gözüküyor zaten. Bakıyorsun, her şeyi görebiliyorsun. Ama burada satırları gördüğünde ne yapmak zorunda kalıyorsun?
Hayal kurmak zorunda kalıyorum.
Harika söyledim bak, hayal kurmak zorunda kalıyorsun. Yani esas hayal kurmak durumunda kalıyorsun. Ve hayal kurdukça da zihninde bazı şeyleri canlandırıp esasında beyninin de gelişmesini sağlıyorsun evladım. Dolayısıyla bizler kitap okuduğumuzda sadece Türkçe dersi açısından değil, yani okuma hızımız artar, doğru. Kelime dağarcığımız, yani kelime sayımız artar, doğru. Okuduğunu anlama sorularını çok daha iyi yapabiliriz, bu da doğru. Yaratıcılık özellikleri katıyor. Niye? Çünkü artık zihnimiz bir kitabı okuduğunda, buradaki cümleleri takip ettiğinde çok net bir şekilde daha güzel hayaller kurabiliyor. Ama videosunu izlediğimizde zaten her şeyi ortada görebiliyoruz. Hayal gücümüzü geliştiriyor ve tabii ki de keyifli vakit geçirmemizi sağlıyor.
Bu kitap sıkıcı gözüküyor.
Ha, bu kitap biraz sıkıcı duruyor olabilir ama ben senin için çok güzel kitaplar hazırladım. Bak şimdi bu kitapları gördüğünde bayılacaksın. Şimdi ikinci sınıfı birlikte bitirdik. Ev okul kampı ile derslerimize çalıştık. Şimdi de senin için hikaye kitaplarıyla da yaz tatilinde yanındayız.
Hangi kitaplar öğretmenim?
Hangi kitaplar diyorsun, hemen göstereyim. Bak kitaplığımızda Dedektif Kedi Herkül çok güzel, macera dolu bir kitap bu. Böyle kitap kendi içine ilerliyor. Aynı zamanda Arabanın Hikayesi ve aynı zamanda burada gördüğün uçağın hikayesi, Isaac Newton'un hikayesi,
Isaac Newton.
İshak Newton değil evladım. Isaac Newton esasında. Aristo'dan mektup var, Farabi'den mektup var, paranı neden nasıl harcarsın gibi çok güzel kitaplarımız var. Bunları esasında şöyle sana göstermek istiyorum bu kitapları. Gerçekten çok değerli kitaplar, çok özel hazırlanmış kitaplar. Mesela Aristo ve Farabi kim biliyor musun evladım?
Bilmiyorum öğretmenim.
Tamam, bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Esasında bunlar çok değerli bilim insanları. Aristo da, Farabi de, Newton da gerçekten dünyada çok önemli gelişmelere katkıda bulunmuş insanlar. Sen işte bunların hayat hikayesini okuduğunda, bunlarla alakalı bilgiler edindiğinde hem az önce söylediğimiz gibi okuma hızın artıyor, kelime dağarcığın artıyor, hem de onları hayal edip onlarla alakalı bilgileri zihninde canlandırıp mükemmel bir şekilde keyifli vakit geçiriyorsun ve hayal gücünü geliştirmiş oluyorsun. Dolayısıyla en iyi dost kimdir evladım?
Telefon.
Hayır, cep telefonu değildir. Sakın sakın öyle bir şey olur mu? En iyi dostumuz tabii ki kitaplardır. Telefon da bize yardımcı oluyor. Doğru. Oyun oynamamızı sağlıyor. Büyüklerimizle iletişim kurmamızı sağlıyor. Ama en iyi dost esasında kitaptır. Çünkü kitaplar sayesinde hem dilimizi daha iyi kullanabiliriz hem de birçok bilgiye ulaşırız. Bak burada mesela arabanın hikayesinde Acaba araçlar nasıl çalışıyor? Dünyadaki ilk arabalar nasıl yapıldı? Veya uçağın hikayesi aynı şekilde uçaklar nasıl uçabiliyor? Dünyadaki ilk uçakları bulanlar neler yaptı? Rekorlar nelerdir? Bunları görselli bir şekilde senin için hazırladık evladım. Burada yine Aristo'dan Mektup Var kitabında, Farabi'den Mektup Var ve Isaac Newton'un kitabında ve Dedektif Kedi Herkül'de seni sıkmadan eğlenceli bir şekilde yaz tatilini en iyi şekilde değerlendirip hayal gücünü, kelime dağarcığını, okuma hızını artıracak çok güzel kitaplar hazırladık. Bunları i butonuna tıklayarak Tonguç mağazadan alabilirsin ya da Tonguç kitapçılarından da isteyebilirsin. Bu kitaplar senin hem Türkçe gücünü geliştirecek hem de neyi geliştirecek evladım?
Kas gücünü geliştirecek.
Hayır, kas gücünü değil, hayal gücünü geliştirecek. Bunlar çünkü senin daha çok hayal etmeni sağlayacak. Ödüllü soru yorumlarını bekliyoruz Tonguç'um. Hadi bakalım. Şimdiden iyi tatiller diyorum. Tatilde dinlenmek en doğal hakkımız ama tabii ki kitap okuyarak kendimizi geliştireceğiz. Hadi bakalım.
Görüşürüz öğretmenim.